Merhabalar Aydın Bey.
Merhaba Zinar.
Türkiye genelinde olduğu gibi Gaziantep'te de fahiş fiyat gündemde. Siz bu süreci nasıl okudunuz?
Şimdi Zinar'cığım, bu konu seçimden önce de gündemdeydi. Ki işte bu fahiş fiyatlar, hayat pahalılığı, işte bu hayat pahalılığından dolayı işte emeklerin serzenişleri aslında seçim sonucunu da belirlemişti. Yani etkilemişti. Etkileyen etkenlerden bir tanesiydi. Şimdi fahiş fiyat konusu aslında bunu analiz etmek için ta 1980'lere gitmek gerekiyor. İşte o dönem rahmetli Turgut Özal'ın o serbest piyasa ekonomisi uygulamasından sonra işte piyasada, perakende satışlarda bir rahatlık söz konusuydu. Yani isteyen istediği fiyata malını, ürününü satabiliyordu. Tabii o süreçten sonra işte enflasyon bir süre işte AK Parti'nin ilk kurulduğu dönemden bu 20 yıla kadar bu son yıllardaki gibi hızlı bir artış göstermedi. İşte bu son yıllardaki o hızlı artış, işte petrolde sürekli değişen rakamlar ve aslında burada şu var, yani satıcılar, ürün imal edenler de aslında bunu biraz da abartarak, evet zam geliyor, petrol fiyatlarına zam geliyor, bütün ürünlere zam geliyor ama bunu işte perakende halkın tüketim noktasına getirdiğimizde ekstra bir fiyatla karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle işte metropollerde, büyük metropollerde, nüfusun fazla olduğu yerlerde bu daha çok etkisini gösteriyor. Şimdi onun için Ticaret Bakanlığı o süreçten sonra tabii birçok caydırıcı kanun teklifleri hazırladı ve meclise gönderdi. Bunlar çıktı. İşte bu son dönemde de işte Ticaret Bakanlığı'nın rekabet kanununda da bir değişiklik yapılması konusunda bir açıklaması vardı. Bu da tabii kanunlaşacak. Meclise gidecek. Meclisten çıktıktan sonra da uygulamaya konulacak. Tabii burada bu sorunla ilgili Gaziantep'te de gündemde, ülke gündeminde birçok ilde işte bu restoranlara gitmeme, boykotlar falan yapılıyor. Gaziantep'te en azından bir toplantı yapıldı geçtiğimiz günlerde. Tabii bu toplantıda bir çözüm çıkmamış. Yani ben basından takip ettiğim kadarıyla. Şimdi neden çözüm çıkmadı? Çünkü bir sorunu kabul edip ve onu çözüm iradesi ortaya koymanız lazım. Şimdi ben toplantıya katılanlara baktım. Ticaret İl Müdürlüğü, Ticaret İl Müdürümüz katılmış, Tarım Müdürümüz katılmış. Diğer işte Ticaret Odası, Esnaf Birliği, yani buralardan da başkan düzeyinde katılım olmamış. Olmayınca orası bir sunum, yani bir sorunu çözmekten ziyade bir işte yapılan çalışmalarla ilgili bir sunum toplantısı gibi olmuş. Ama bunu gerçekten çözmek istiyorsak, gerçekten bu konuda bir tedbir almak istiyorsak bence daha kapsamlı, işte burada tabii üniversiteleri de katarak, Kalyon Üniversitesi'nden bir görevli katılmış o toplantıya. Tabii burada en başta Gaziantep Üniversitesi'nden işte bu konuda uzman, fikri olan isimlerin katılmasını bekliyordum.
Bu nedenle ben bunun bir çözüm olacağını düşünmüyorum. Bu sorunun kademe kademe, kısa, orta ve uzun vadede masaya yatırılması, ancak bu kurumlardaki başkanlar düzeyinde oturulup konuşulması gerekir.
Denetimler yeterli mi? Cezalar caydırıcı mı?
Ya tabii şimdi Tarım İl Müdürlüğü, işte belediyelerdeki zabıtalar ve Ticaret İl Müdürlüğü. Yani burada fiyat konusunda en işte denetim yetkisi olan Ticaret İl Müdürlüğü. Şimdi Ticaret İl Müdürlüğü'nün kadrosuna bakıyorsunuz. 50 kişilik bir personel kadrosu var. Ve bunun 12 tanesi denetime çıkıyor. Yani burada kurumların çalışmama, denetleme gibi bir şeyi yok. Bir kusuru, hatası yok. Kurumlar gerçekten sahada denetliyorlar. Biz zaten müdürlerle de zaman zaman görüşüyoruz. Denetim yapılıyor. Ama düşünün 12 tane memurun 2,5 milyon nüfus, binlerce esnafı olan, perakende satış noktası olan bir şehirde ne kadar etkili bir denetim yapabilirler? Onun için işte kısa uzun vadede demek, kastetmek istediğim bu. Yani denetim yapan işte kurumların, devlet kurumlarının bu personel kadrosunun bir defa genişletilmesi lazım. Yani Gaziantep'in nüfusu, işte esnaf sayısı göz önüne alınarak öncelikle işe buradan başlanması lazım. Yani benim bu konuda denetimler yeterli ve yetersiz gibi bir şey değerlendirme yanlış olur. Önce o kadroların arttırılması lazım. Daha sonra caydırıcı şekilde işte yeni düzenlemelerle birlikte bunun önüne geçilebilir diye düşünüyorum.
Peki bu sorunun bir çözümü var mı?
Çözümü tabii şimdi Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok. Diğer illerde yapılan uygulamalar var. Mesela dün bizim Gaziantep'te ekmek, halk ekmek konusunu dile getirmiştik. Şimdi Gaziantep'te bu konuda Büyükşehir Belediyesi bu konuya el attı. Ancak burada meslek liselerinde işte öğrencilerin bir yaptığı, ürettiği ekmekler var. Onlar alınıp noktalara satılıyor. Ancak şimdi Gaziantep 2,5 milyon nüfusa sahip. Orada üretilen benim edindiğim bilgiye göre 50 bin. Yani şimdi Gaziantep'te bu halk ekmeğin gerçekten amacına ulaşması için en azından 1 milyon ekmek üreten bir üretim merkezi oluşturmanız lazım. Şimdi bunu birçok il başarmış. Ankara, İzmir, İstanbul, yani bunlarda hatta sayılar da giderek artıyor. Şimdi halk ekmeği çözmeden yani bunun diğer farklı bir şeyini, çözümünü sunmak akılcı olmaz. Yani bu konuda Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyelerimiz birlikte bu halk ekmek üretimine nasıl geçilir, nasıl yapılır, işte diğer şehirlerde örnekleri var. Bunları alıp uygulaması lazım. İkinci çözüm şu. Şimdi bakın, aslında bizim bu fahiş fiyatla yüzleşmemizin sebebi, şimdi Avrupa'da da enflasyon var. Orada da enflasyon yükseliyor.
Şimdi burada komparatifleşmeye ayrı bir parantez açmamız gerekiyor. Şimdi Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'da mesela Almanya'da ilk 5 ülke arasında olan en fazla komparatif olan her çiftçi, her perakende satış işte esnaf en az bir veya birkaç kooperatif üye. Şimdi biz bu komparatifleşmeyi sağlıklı bir şekilde uygulamadığımız sürece işte perakende satış, buradaki aracılar, işte bu ürünü üreten çiftçi ne oluyor? Mağdur oluyor. Yani çünkü tarlada 2 lira olan bir ürün perakende satış noktasına gelene kadar en az 10 kat artıyor. Şimdi bunun için de mesela yine Türkiye'de örnekler var. Ne yapmışlar? Halk marketler kurmuş birçok belediye. Ne yapıyorlar bu marketlerde? İşte temel gıda başta olmak üzere birçok ürün orada işte kooperatiflerden alınıyor, işte o şehrin üreticilerinden alınıyor ve daha cüzi bir rakamlara getirilerek satışa sunuluyor. Şimdi tabii burada şu da var. Öncelikle burada yöneticilerin de duyarlı olması lazım. Yani yöneticiler bu işi gerçekten çözmek iradesi ortaya koyuyorlarsa bu konuda kısa orta vadede bir çözüm üretmeleri lazım. İşte bunlardan birisi halk ekmek noktaları, ikincisi de tanzim satış mağazaları. Daha önce işte Şahinbey'de vardı ilçesinde, Şehit Kamil ilçesinde de vardı ki bu belediyelerin şirketleri var. Bunu rahatlıkla yapabilecek bir şeyleri var, imkanları var. Onun için buradan tabii çözüm noktasında kendimize de bir öz eleştiri çıkartmamız lazım. Şimdi Gaziantep'teki bizler, tüketiciler de bu konuda bilinçlenmesi lazım. Şimdi biz mesela bir ürün alırken kıyaslama yapıyor muyuz? Veya işte onun hijyeninden tutun, son kullanma tarihinden tutun. Yani gidiyoruz işte o kredi kartı, işte burada aslında kredi kartı konusuna da ayrı bir parantez açmamız lazım. Şimdi bugün gidin bütün muhtarlıklara hep birçok böyle borç kağıtları, haciz kağıtları var. Yani muhtarlar bunları da atmakla meşgul. Şimdi biz bilinçli bir tüketici olmalıyız önce. Bu kredi kullanma alışkanlığını kısıtlamalıyız. Efendime söyleyeyim yani ihtiyacımız olduğu kadar almalıyız. Şimdi bunları da yaptıktan sonra yetkililerden bir çözüm önerisi beklememiz lazım. Aslında bu sadece yetkililer ve kurumlarla ilgili bir durumda değil. Bir bütün olarak düşündüğümüzde ve aslında burada esnafın da bir irade ortaya koyması gerekiyor. Yani şimdi örnek vermek istemiyorum ama birçok üründe tamam zam geliyor ama esnaflar da kendi şeyinde bir üstüne zam koyuyor. Yani şimdi Gaziantep Gastronomi Kenti diyoruz. Tamam Gaziantep Gastronomi Kenti ama bir bakıyorsunuz Denizli'de de aynı durum, Balıkesir'de de aynı durum, Tokat'ta da, İstanbul'da, Ankara'da da. Yani onun için burada herkesin kendine düşen görevi yapması gerekir. Burada tabii temel belediye başkanlarımızın bu konuda halk ekmek ve halk marketler konusunda, tanzim satış mağazaları konusunda Kesin, acil, ivedi bir irade ortaya koyması gerekiyor.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Ya son olarak şunu söylemek isterim. Şimdi bu konuda bir toplantı yapıldı Gaziantep'te ama şimdi şöyle düşünmemiz lazım. Şimdi Gaziantep'in birçok sorunu var. Yani sadece bir toplantı yaptık. İşte biz bu konuda işte duyarlı davranıyoruz. İşte bu masamızda diyerek bir sorunu çözemeyiz. Yani daldan dala atlayarak da çözemeyiz. Yani şimdi bugün bu fahiş fiyat konusunda bir toplantı yapıldı. Şimdi yarın sağlıkla ilgili yapılacak. Yarın öbür gün başka bir konuyla. Bir sorunu çözmeden başka bir konuyu atladığımızda işte sorunlar çözüm bulmadan tekrar bir yumak gibi karşımıza çıkıyor. Onun için Gaziantep'te öncelikle yapılması gereken toplantı şu. Kentin bütün kademeleri toplanmalı, bir toplantı yapılmalı. En azından 2024 yılı için sorun önceliği sıralanması gerekiyor. Bu öncelikler sırasıyla çözüm üretmeye başlamalı ve bu konuda işte akademisyenler, kentin basını, odaları, işte yetkili kurumlar, Gaziantep Valiliği önderliğinde gerçekten akademik bir çalışma, akademik bir irade ortaya koyması gerekiyor. Yani hayat pahalılığı, fahiş fiyat dediğiniz yarın enflasyon stabil olursa bir sabit bir orana şey olacak. Bu sorun zaten ortadan kalkacak. Ama tabii işte Ticaret Bakanlığı rekabet kanunuyla ilgili bir hazırlığı var. Meclise sunacak. Tabii o da önemli gelecek yıllar için. Onun için benim burada son söylemek istediğim kentin bütün yöneticilerin 2024-2025 yılı için çözüm önceliğini sıralaması gerekiyor. İşe buradan başlamamız gerekiyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Kanalımızı beğenip yakınlarınıza tavsiye ederseniz seviniriz. Yarın farklı bir videoda görüşmek üzere. Hepinize esenlikler diliyorum.